Kedolar gideceğimizi anladı. Büyük bir telaşla bizi izliyorlar. Zeynep ablam da hazır ve nazır bir şekilde. Mardin'de bakalım bizi nasıl bir macera bekliyor. Cinli köye gidiyoruz. Gece saat 4 ve yola çıkıyoruz.
Evet.
Bu havalı kız. Ne kadar tatlı bir şapkan var senin.
Ne konuşuyor? Konuşuyorduk.
Ablam bizi almaya geldi.
Lazım.
Anahtarlığı 100 kilo.
Bize Mardin'e giriş şarkısı hazırlamıştım. Size bunu dinlemeliyiz bir araya gelince diye. Sabah sabah. <laughs> Şimdi Kızıltepe yolu burası. Orada yolda tavuk görebilirsiniz, at görebilirsiniz.
Abla bizi nereye götürüyorsun ya?
Sizi büyü yapmaya götürdüm.
Şu anda Büyü filminin çekildiği mekana gidiyoruz.
Evet.
Yol bile korkunç.
Allah'ım ya Rabbim.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Merve'nin umurunda değil.
Ben jelibon yok. Bir de farklı bak.
Böyle bir jelibon almış.
Evet. Göstereceğim. Çek çek bak.
İşte sonunda geldik. Büyü filminin çekildiği köy.
Ağaç sökülmüş ya.
Evet, cinler sökmüş ağacı.
Şu ilerilere doğru girelim mi? Baksanıza bayağı ev var orada.
Aynen, o tarafa doğru gidelim.
İnsan bir ürkmüyor değil ya. Bu ne abi? Merve şimdi bir tane evin içine girdi. <laughs> Deli. Bak orada video çekiyor. Deli ya bu kız.
Kulaklarım üşüyor.
Delişme Merve yine bir evin içine girdi.
Çok kibar kovdular. Kangallar gelecekmiş yarım saate. Ekip halinde. <laughs> Yunus ekipleriyle geliyor. Öyle kovdular yani.
Çocuğun atı çok güzeldi ya. Böyle dık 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 geldi.
Dık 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 dık. Abla yarım saat daha kalırsanız kangallar tam 5'te, tam saat 4'te girerseniz çıkamazsınız.
Çekebilseydim. Yerde mi bir tanesi? Aa şurada.
Tavuk geldi ya.
Şurada bak.
Koyunlarını al.
M'ler yolumuzu kesti. Bunlar da küçük.
Hı?
Küçük çoban. Bir tane Süryani kilisesine geldik şimdi.
Evet.
Ablam çaylarımızı hazırlamış. Onları içiyoruz.
Şöyle hazırladık, kurabiye hazırladık.
Çay ve kurabiye yapıyoruz.
Evet, kurabiyeyi Merve yaptı.
Burası nereydi? El Beğendi.
Burası el beğendi.
Süryani köyüne geldik arkadaşlar.
Evet. Çok güzel.
Ben ilk gördüğümde aşırı şaşırmıştım.
Evet çok güzel ya. Baksana. Ne güzel yapmışlar ya.
Ağaçları bile çok tatlı yapmışlar. Ağaçları bile ihtimam göstermişler. Tek tek böyle çevirmişler.
Evet.
Ev yapmışlar ağaçlara.
Evler çok güzel ya. Age of Empires'tan fırlamış gibi. Of, of, of.
Mardin böyle turuncu sarı.
Mükemmel görünüyor ya.
Buranın kendine özgü pizzaları varmış. Onları deneyeceğiz. Çok heyecanlıyız.
Ben şeyde bir... Dur, bunu kendi videomda söyleyeyim. Tamam.
<laughs> Sen...
Bir tık şimdi kavurma falan filan ben çok yemiyorum ya.
Evet ya, ben de.
Ha.
Neyse bakalım, belki güzeldir değil mi?
Evet. Tamam. Yiyecek miyiz dedim. Sen dedin ki
Arkadaşlar.
Eve götür.
eve götürürüz. Eve götürünce de bence kimse yemeyecek bunları.
Bu pizzaların, dur ben de Ömer gibi yapayım. Bu pizzaları bir tanesini iki kişi ancak yer.
Ben niye böyle aç gözlük yaptım?
Allah'ım. Mukbang yapayım.
Mukbang yap.
Güzel kıymalı ya bildiğin.
Bu da kavurmalısı işte, aynısı. Bu da aynısı <laughs> patlıcanlısı.
Güzel. Vega. Oy, Vega kedim. Vega kedi. Vega ekran kartı mısın sen? He? Ekran kartı. Burada da bir kedi var. Mars kedi, Mars kedi, Mars kedi. Burada oyuncu bir şeytan var. Şeytan. Şeytan kedi. Şeytan. Bırak. Bırak. Arkadaşlar ablamın bir kedisi var. Tam bir prenses olduğu için ne zaman makyaj yapılsa oraya gidip o noktadaki bütün makyaj malzemelerini sürtünmeye çalışıyor. Şimdi gösteriyorum. Ablamlar burada. Merve makyaj yapıyor. Bu saftirik de hemen her an anı kolluyor ve <laughs> fırçayı çalmak için bekliyor.
Sen de mi ağırlık istiyorsun acaba?
Yakaladı gerçekten.
Aa, yakaladı.
Kaptırdım ya. Salak.
Götürüyor. Yaptı.
Ay seni var ya.
Hafife aldın bebeği.
Seni var ya. Seni var ya. Lan ağzına sokma hepsini.
İşte ablam makyaj çantasını...
Hasta olursun.
Ya Merve çok.
Lan bırak.
Hasta. Hasta olursun.
Lan bırak. Aa, bırakmıyor. Lan bırak. Nasıl tutuyor? Aa.
Dur başka bir şey verelim.
Tamam.
Bak yine geldi. Kan almak için yine geldi. Arkadaşlar Merve tutturdu tutturdu. Ben falcıya <laughs> gideceğim.
Ya Allah, öyle bir şey yok ya. Yalan söyleme insanlara. Şey deme yani, öyle bir şey yok. Yani tutturmadım oraya gideceğim diye.
Arkadaşlar falcıya gidiyoruz.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Merve çok istedi. Ablamdan rica etti. Böyle bir heyecan yaşadı ama falcı ne dedi?
Heyecan yaşamadım.
Fazla fazla geç kalma dedi.
Korktum.
<laughs> Falcı.
Fazla geç kalmadı. 3 saat oldu.
3 saat oldu aynen. Bakalım heyecanlı bir şekilde gidiyoruz. Merve şimdi arayacak ablayı. <laughs> Çok heyecanlı.
Merhaba, iyi günler. Biz geldik de tam olarak neresidir acaba?
Gidiyoruz bakalım neler gösterecek bu yolculuk bize.
10 saniye, 10-15 saniye, 20 saniye hiç durmadan motor gibi saydı. Size de yaptım bilmiyorum. Yaptı mı?
Evet yaptı bana.
Evet. Hiç konuşmuyorsun, o anlatıyor zaten.
Değil mi? Aynen.
Çok iyi kalplisin, güzel kalplisin, iyi niyetlisin, hoş.
Aynen.
Yani fitne fücursun demiyor yani.
Acaba fitne fücur olan birine fitne fücursun diyor mu?
Olsak acaba? Sana bir şey söyleyeceğim.
Onu merak ettim.
Ben mesela bu kadını bilmiyorum ama ben öyle birine gittim mesela. Şöyle demişti. Ahlaksız.
Mesela bana demişti ki sen çok ahlaklısın demişti.
Ahlaksız.
Ama bir tane arkadaşa da ahlakın biraz düşük demişti. Elif, hatırlıyor musun?
Evet.
Oha.
Buna denk geldim yani.
Çok şükür ailecek ahlakı böyle güzel insanlarız.
Evet.
Cin Tepesi'ne şimdi yolculuğa çıkıyoruz. Gırnata Cin Tepesi'ne doğru yol alıyoruz bakalım. Gırnata.
Şey de vardı, normalde çaput bağlıyorlarmış. O çaputları bağlı olan çaputlardan bir tane alıp kendi yeni çaputunu bağlıyorsun.
Evet.
Bağlı olan çaputu alman başkasının dileğinin kabul olduğu anlamına geliyormuş.
Başkasının evet.
Başka biri gelip senin çaputunu alana kadar da senin dileğin olmuyor herhalde.
Aa, çok üzücü.
Evet.
Ama biz bunu yapamayacağız çünkü bunu yasaklamışlar galiba burada. Onun yerine 7 tane taş dizeceğiz. O taşlar eğer düşerse buradaki yatan cinin bizim duamızı kabul ettiği anlamına geliyormuş. Evet. Ama ne zaman düşerse hani.
Cin burada mı yatıyor?
Evet.
Burada yatıyor evet. Şurada işte yeşil şey vardı.
Evet.
Onun içinde şok oldum. <laughs>
Evet. Ama hiç ben dizilmiş taş görmedim.
Ben de dizilmiş taş görmedim. Pek dizmemişler.
Bir sürü taş var ama. Ha bak şurada var. Dizilmiş değil mi onlar?
Dökülmüştür belki.
Arkadaşlar geldik, gerçekten birisi yatıyor içeride.
Mezarlığın etrafında da böyle dönerek halay çekiyormuş ailecek. Öyle.
Arkadaşlar buraya gelip uyuyorlarmış. Korkunç gerçekten.
Lan. Burada insanlar mı var? Bir kişi var.
Çok garip sesler gelmeye başladı.
Ritüelleri ve inşaatlarıyla ilişkilendirilmiştir.
O yüzden gidiyoruz arkadaşlar. Çok korktum ben buradan. Adam da yatıyor orada. Çok korktum.
Ama Gırnavas'ın
Arkadaşlar o cinin kız kardeşiymiş bu da. Değil mi? Az önceki cin ama burada kimse kalmıyor şu anda. Bir ağacın altında. Çok korkunç gerçekten. İnsan böyle bir garip hissediyor.
korkunç değil.
Hissiyatı böyle farklı bir hissiyatı var.
Evet.
Ağaca bakar mısın ya?
Şöyle. Gırnavas Höyüğü ile ilgili net mitolojik bir hikaye olmasa da bölgenin halk kültüründe bu tür antik yerleşimlerin cinler ya da gizli hazineler ile ilişkilendirildiğine dair hikayeler yaygındır. Buranın altında tüneller ve tüneller varmış. Hazineler ya da eski krallara ait sırların saklandığına inanılıyormuş bu arada. Bence o yüzden burada arkeolojik kazılar yapıyorlar.
Bence de para var çünkü.
<laughs> Bana öyle geldi. Bir tane cin varmış. Onun hikayesini anlatır mısın? Bu cin geceleri höyüğün tepesinde dolaşır, hazinenin yerini arayanları korkutmak için şekilden şekle girer ve fısıldayan uğultularla insanları uyarırmış.
Lan.
Hikayenin detayları var. Bir gün köyden bir grup genç hazinenin peşine düşer. Ellerinde kazma ve küreklerle höyüğün eteklerine giderler. Yaşlıların oraya yaklaşmayın, cinlerin gazabına uğrarsınız uyarılarına kulak asmazlar. Gece yarısı kazı yapmaya başlarlar. Ananı satayım.
Ay, ışık korkutuyor ya.
Lan birinin sesi geldi. İşte bu sesleri ilk başta rüzgarın uğultusu sanmışlar. Ancak bir süre sonra karanlıkta devasa bir gölge belirmiş. Korkudan donup kalan gençler gölgenin kocaman gözleri ve sivri dişleri olan bir cinayet olduğunu fark ederler. Cin onlara şöyle der. Bu hazine bilmem ne bilmem ne yıldır buradadır. Geceleri burada ışıklar görüldüğü söylenmiş. Bundan Nusaybin'in arkadaşlara soruyorum, gerçek mi?
Gerçekten bir ağırlığı var ya. Bu ne abi? Ağaca bakar mısın? Korkunç ya. Renge bak. Merve. Şu renge bak. <laughs> Şuna bak.
Evet.
Korkunç. Arkadaşlar köyü büyülerden arındırdık. Görevi tamamladık. Geri dönüyoruz. Lan. Köy arındı.